Selamünaleyküm kızlar. Gelin hep birlikte hem ağlayalım hem de yemek yapalım. Bugün kocam biye dedi ki biye lahmacun yap. Çoktandır lahmacun yapmışsın. Ben de kalktım, soğanımı bir güzelce doğradım. Ee, kızlar doğradıktan sonra mutlaka tuzlu suyla yıkayın. Ben güzelce bir tuzu da üstüne ekledim. Ondan sonra bir güzelce yıkadım. Çünkü e, ben ne zaman soğanı güzelce yıkamasam o gün karnımız çok kötü ağrıyor. <laughs> O yüzden daima soğanınızı bol suyla tertemiz yıkayın kızlar, acılığı gitsin diye. Neyse, soğanımı da bir güzelce yıkadım. E, Ondan sonra kızlar e, bir güzelce suyunu da sıktıktan sonra malzemeye geçeceğiz şimdi. Malzemeye geçene kadar Mehriban şarkısını dinleyek. Haydi bakalım. Evet, şimdi malzemeye geçelim. Yarım kilo kıyma eti koydum. üç yemek kaşığı da domates salçasını ekledim. Ondan sonra kendi ellerimle yaptığım e, biber salçamı da bir kaşık sadece ekledim. Acı olduğu için. Ondan sonra kızlar pul biberi şey yaptım ya, böyle ölçülü yapmadım. Direkt kattım. Acılığa bağlı. Bir demet maydanozumu da bir güzelce ayırdım içine katmak için. Ondan sonra maydanozumuzu da yıkayalım. Bir güzelce doğrayalım arkadaşlar. Ondan sonra bir yemek kaşığı tam fazla e, tuz ekledim. Sıvı yağı biraz fazla koydum. E, çünkü sıvı yağ yani yağlı oldu mu daha güzel oluyor lahmacunun tadı. Bir güzelce karıştırdım arkadaşlar. Gerçekten gözlerim şu an çok çok yani gözlerimden belli oluyor zaten. Ondan sonra ve e, lahmacunum tamamdır arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın.